Evet, korkulacak bir şey yok. Ultrasonda her şey normal. Bebek hazır. Sizi doğuma alabiliriz.
Anne. Anne çok korkuyorum.
Korkma yavrum. Korkma yavrum. Sana korkma diyorum ya. Ben bilmem mi? Sana gebeyken sancım gece yarısı tuttuydu. Hastane uzak. Yolda giderken aklımdan bin türlü düşünce geçiyor. Bir yandan diyorum ki Allah'ım bir an önce doğsa. Sonra korkudan içim titriyor. Keşke hiç doğmasa diyorum. Hep içimde kalsa onu korusam. Sen o akıllı baban da durumu anlamış. Aklı sıra beni oyalayacak. Aman Sılam bir başladı konuşmaya, artık ne ipe sapa gelir şeyler. Derken tam sıra askerlik anılarına geldi, derin derin nefes al yavrum haydi. Ben ağlamaya bir başladım. Seninki bir şaşırdı bir şaşırdı. Sılam ağlama kuzum, ağlama geçecek.
Babam senin yanındaymış.
Ağlama.
Ben ne yaptım? Çocuğumu doğuracağım, Boran yanımda yok. Ben de onun yanında olmak istiyorum anne.
Sılam ağlama yavrum.
Anne. Ben nerede yanlış yaptım? Ya bir daha onu göremezsem?
Korkma kuzum. Korkma Sıla. Her şey güzel olacak Sıla. Hadi sen derin derin nefes al.
Aa, yok öyle ağlamak. Hadi bakalım, doğumhaneye gidiyoruz küçük hanım.
Anne.
Kuzum, hadi yavrum. Hadi ben buradayım, korkma.
Anne.
Sılam, korkma yavrum. Bak ben yanındayım. Emin de yanında. Her şey güzel olacak kuzum. Hadi bir an önce doğur da gel bebeğim. Sakın korkma. Sılam. Hadi yavrum, Allah'a emanet ol. Allah. Sen kızıma yardım et. Sen yavrumu bir an önce kurtar onu.